Zenginin parası züğürdün çenesini yorar derler. Bugün çenemiz öyle bir yorulacak ki akşam yemek yiyemeyip pipetle beslenecek hale geleceğiz. Konumuz o malum aile. Parayı ellerini silmek için kullanan Rothschild'lar. Aile demek de ne kadar doğru bilmiyoruz. Bir düğün yapmaya kalksalar sadece sülaleden gelenleri ağırlamak için şehir kapatmaları gerekiyor. Aşiret kadar kalabalıklar. Bu yüzden kendilerine hanedan deniyor. Game of Thrones dizisini canlı canlı yaşıyorlar yani. Bir ejderhaları eksik. Tabii ufak bir fark var. Gerçekte Stark'lar da bunlar, Nightwalker'lar da bunlar, Night's Watch'lar da bunlar, Lannister'lar da bunlar. He-Man gibi güç bende artık diye ortaya çıksalar ya kimde olacaktı diyecek olan yine onlar. Ortaya çıktıkları günden bu yana savaşları manipüle ettikleri, Illuminati'nin başı oldukları, Türk dizilerinin sürelerini uzattıkları, influencerlara cilt bakım kremi önerttikleri gibi birçok kötü itham ile karşı karşıya kaldılar. Peki Rothschild hanedanı bu şeytani planları yapan küresel bir güç mü? Yoksa zengin olduğu için komşularını kıskançlıktan çatır çatır ikiye yaran sıradan varlıklı bir oluşum mu? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Excellent. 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 <laughs> Excellent. Excellent.
Senin süper güçlerin neydi?
Ben zenginim.
Rothschild. Pardon. Arada S var mı? <laughs>
Rothschild.
Rothschild.
Türkçe'de bu.
Rothschild.
<laughs> Okey, böyle devam ediyorum. Rothschild. Rothschild ailesi 18. yüzyılın sonlarına doğru Yahudi bir bankacı olan Mayer Amschel Rothschild'ın kurduğu bir ailedir. Avrupa'nın çeşitli yerlerine bankalar açan bu ailenin merkez üssü denilebilecek yeri ise Frankfurt'tur. Ailenin Avusturya tarafındaki 5 nesli 1816 yılında Habsburg İmparatoru tarafından miras sistemiyle geçen baronluk ile soylu ilan edilmiştir. Ailenin bir başka ayağı ise İngiltere'dedir. Burada ise Kraliçe Victoria'nın özel izniyle baronluk ünvanlarını kullanmalarına izin verilir. Ailenin asıl soyadı Amschel olmasına karşın kırmızı kalkan anlamına gelen Rothschild'ı kullanırlar. Rothschild dedim değil mi? Tamam, ona göre videonun devamında da aynı söyleyeyim.
Videonun devamında hiç doğru söylemeyeceğim, biliyorsun değil mi?
Evet. Bu ismin Mayer Amschel'in dedesinin dükkanında asılı duran kırmızı bir kalkandan ilham alarak konduğu rivayet edilmektedir. Rothschild'ların arması sıkılmış bir yumruk ve Mayer Rothschild'ın 5 oğlunu simgeleyen 5 oktan oluşuyor. Bu aynı zamanda İncil'in 127. bölümüne de bir göndermedir. Bir savaşçının elindeki oklar gibi. Ailenin sloganı ise armanın altında Latince yer alıyor. Uyum, dürüstlük ve girişimcilik. Ailenin kaderinin değiştiği an, başta da bahsettiğimiz Mayer Amschel'in Frankfurt'ta 1744 yılında doğuşudur aslında. Frankfurt'un Judengasse denilen Yahudi gettosunda doğan Mayer, bir finans kurumu kurdu ve iş yapmaları için 5 oğlunu farklı Avrupa şehirlerine yollayarak nüfusunu genişletti. Rothschild'ların yarattığı bu yeni tarz uluslararası iş yeri yerel saldırılara karşı dayanıklıydı. 1819'da antisemitik şiddet Almanya'nın birçok yerinde patlak verdi. Hep hep isyanları sırasında Frankfurt'taki Rothschild Bankası'na da saldırı oldu. Fakat farklı merkezlere dağıtılmış haldeki Rothschild servetine zarar gelmedi. Mayer Rothschild'in bankalarının gelecekteki başarısı için bir diğer önemli stratejisi işin kontrolünü aile ellerinde tutması, bu sayede de başarılı işleri ve servetlerinin boyutunun gizli tutulabilmesiydi. Kraliyet ve aristokrasi arasında yaygın olan, daha sonra da DuPont ailesi gibi iş çevrelerince de kopyalanan bir teknik olan ilk ve ikinci dereceden kuzenler arasında evlilikleri dikkatle ayarlayarak Mayer Rothschild servetin ailede kalmasını sağladı. 19. yüzyıla geldiğimizde Rothschild'ın bankacılık sistemi ülkelere faizle borç verecek hale gelmişti. Varlıkları oldukça artmış olmasına rağmen asıl vurgun Waterloo Savaşı ile olacaktı. Waterloo Savaşı'nda İngiltere'ye hem mal kaçırıp hem de faizle borç verirken bir yandan da savaşı finanse ediyordu. Resmen savaşın mali ipleri ellerindeydi. Kim kaybederse kaybetsin, kazanan zaten Rothschild'lar olacaktı. Ama Mayer Rothschild'ın bununla yetinmeye niyeti yoktu. Waterloo Savaşı'nın sona ermesini ve Napolyon'un kaybettiği haberini kurdukları geniş istihbarat ağı sayesinde ilk olarak Rothschild'lar öğrendi. Nathan Mayer, Londra'da elinde bulunan bütün hisseleri satmaya başladı. Bu da Napolyon'un savaşı kazandığı izlenimini doğurdu. Diğer herkes de Mayer Rothschild'i izleyerek hisselerini satmaya başladı. Mayer bir yandan da bu hisseleri toplattı. Ertesi gün Napolyon'un savaşı kaybettiği haberi geldi. Rothschild'lar bu bilgi sayesinde bir gecede büyük bir servet elde etti. Ardından borç verdiği ülkelere Fransa'yı da kattı. Ülkelerin iplerini sıkı sıkıya ellerine aldı. Tıpkı bir kukla oynatıcısı gibi ülkelerle oynamaya başladı. Avrupa'da birçok hükümeti borçla haraca bağlayan Rothschild'lar Afyon Savaşları sayesinde Uzak Doğu'ya da bir yelken açtı. Bu dönemde Çin'de afyon ticareti yapan İngiliz tüccarlar Çin İmparatorluğu ile ters düşmelerinin ardından İngiliz kraliyetini ikna etmeyi başaran Lord Rothschild Afyon Savaşı'nda da finanse etmeye söz verdi. Çin'in mağlubiyetiyle biten savaşın ardından Rothschild ailesi İngiliz hakimiyetine geçen Hong Kong'un kontrolünü de yardımlarının karşılığı olarak aldı. Gerçekten ticaretten anlıyorlar. Almanya'da sanayi devrimi sonrası Siemens, EAG, Bosch gibi birçok şirketin kuruluşunu finanse ettiler. Ayrıca bir yandan da Amerika kıtasına geçerek altın uğruna yerli katliamlarında önemli rol oynamıştır. Amerika kıtasının yeraltı zenginliklerini keşfeden Rothschild'lar ilgilerini altın ve diğer madenlere kanalize ettiler. 20. yüzyılda Osmanlı topraklarının çözülmeye başlamasıyla birlikte Rothschild'lar iki koldan Orta Doğu'ya sızmaya başladılar. Resmen dünyanın her yerinde fellik fellik fırsat kovalıyorlar. Bir kolunu İran oluşturduğu sızmanın en önemli nedenini Mezopotamya'daki zengin petrol kaynakları oluşturuyordu. BP ve Royal Dutch Shell ile Irak pazarına girdiler. Diğer sızma ise bölgenin güneyinde Siyonizmi siyasal ağırlık merkezi haline getirerek gerçekleştirdikleridir. Filistin topraklarının Osmanlı'dan ayrılmasıyla harekete geçen Lord Rothschild, İngiliz hükümetine baskı uygulayarak Balfour Deklarasyonu'nu yayınlattı. Ayrıca diğer taraftan da Filistin topraklarının satın alınması için 2 milyon sterlinlik bir fon oluşturdu. Böylece Filistin topraklarının en verimli yerleri Yahudilerin eline geçmiş oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Rothschild'ın parası Hitler'e sermaye olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ekonomik anlamda adeta yerle bir olan Almanya'nın yeniden inşası da Amerikalı finans çevrelerine ihale edildi. Başta JP Morgan olmak üzere Rothschild'ların Amerika'daki uzantıları olan finans kurumları önce Dawes Planı sonra da Young Planı ile 1924 yılından sonra Almanya'yı adeta paraya boğdu. Böylece Hitler'in inanılmaz yükselişine zemin hazırladı. Hitler'in savaştan önceki yıllarda inanılmaz savunma harcamaları ve büyüyen askeri gücü Rothschild hanedanlığının yardımı ve onayıyla oluşturuldu. Amerikalı tarihçi Anthony C. Sutton'ın Wall Street ve Hitler'in Yükselişi adlı kitabında bu denetimi özetlerken Amerikalı finans kuruluşlarının sadece Almanya'nın yeniden yapılanması için değil, bilinçli bir şekilde Hitler ve onunla birlikte yeni bir canavarın doğuşunu da sağladıkları iddia edilmektedir. Ayrıca başka kişiler tarafından da bu sayede İsrail'in kuruluşuna bir zemin hazırlandığı, Afrika'da ise elmaslar için iç savaşları desteklediği iddiaları da vardır. Cecil Rhodes öldükten sonra vasiyeti incelendiğinde de Beers elmaslarını çocuklarına değil hanedana bağışladığı görülmüştür. Rothschild ailesi son 200 yıldır dünyanın en zengin ve nüfuslu ailesidir. Tek başına birkaç büyük devlet kadar güçlü olduğu iddia edilebilir. 2009 yılında servetleri 3-4 trilyon dolar, kontrol ettikleri para ise 15 trilyon dolar olarak tahmin edilmektedir.
Oha ya!
Oha!
İngiliz Merkez Bankası'nı yaklaşık 80 yıl boyunca yönetmişlerdir. De Beers ve Rio Tinto en çok tanınan ve bilinen şirketleridir. Dünyanın en zengin ailesi olarak kabul edilmelerine karşın her yıl açıklanan dünyanın en zengin insanları listesinde aile üyelerinden herhangi birinin ismine rastlanmaz. Rothschild'ları anlatmak için seçerken aslında komplo teorilerinden bahsederiz diye düşünmüştük. Fakat araştırmalar sonucu karşımıza çıkan ve sizin de dinlediğiniz bu bilgiler komplo teorisi anlatmaktan vazgeçirdi bizi. Ta Waterloo Savaşı ile başlayan çıkarcı ve her kutbu oynayan davranışları onlara atfedilen birçok şeyin doğru olabileceğini gösteriyor bize. Illuminati ile bağları var mıdır onu bilemem. Ancak hala dünyadaki ülkelere borç verdiği, Amerikan dolarını bastığı, ülkelerle ortaklık kurduğu gerçek. Yani savaşları dizayn edebilecekleri de bu güce sahip oldukları da maalesef ki gerçek. Sahip oldukları servetin zekatını verseler Afrika'daki açlığı bitirebilecekken hala bu hırs içinde yaşamaları bir garip doğrusu. Bilmiyoruz tüm bu kötülükler bu aileden mi çıkıyor ama insanoğlunun açgözlülüğünün ne seviyeye gelebileceğine dair çok ciddi bir örnek olarak duruyorlar önümüzde. İnsanlara cehennem gibi hayatlar yaşatırken malikanenizde yediğiniz yemekler umarım lezzetini yitirir Rothschild'lar. Biraz da sizin ağzınızın tadı kaçsın. Rothschild'lar, Rothschild'lar, Rothschild, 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 Rothschild ailesi Rothschild'ı kullanırlar. Rothschild'ın yani Rothschild'lar, Lord Rothschild, Lord Rothschild, Lord Rothschild, Lord Rothschild, Rothschild. <laughs> Ben Türk'üm. <laughs>